Kulp Kaymakamı Gözlet, Anneler Günü dolayısıyla şehit ailelerini ziyaret etti. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, Anneler Günü münasebetiyle şehit ailelerini ziyaret ederek Anneler Günlerini kutladı. Kaymakam Gözlet, şehit anneleri ve şehit eşlerinin Anneler Günü'nü kutlayarak kendilerine çeşitli hediye ve çiçek takdim etti. Anneler Günü münasebetiyle şehit ailelerini ziyaret eden Kulp Kaymakamı Mustafa Gözlet, tüm ömrünü şefkat, sevgi ve fedakarlıkla çocuklarına adayan, aile birliğimizin, kültürümüzün, toplumumuzun temeli, bizi biz yapan öğretmen, sevgi ve fedakarlığın timsali olan tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor, saygı, sevgi ve şükranlarımı sunuyorum, dedi. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, şehit aileleriyle sohbet edip öneri ve taleplerini dinledi.